Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bugün baştan da gördüğünüz gibi sizlerle beraber dünyanın en pahalı oyuncu ekipmanlarıyla oynayacağız. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Dünyanın en pahalı derken hani böyle otuz bin lira yirmi bin lira mağazasında değil. Hani oyuncuların oynadığı en pahalı ekipmanlar, yani profesyonel oyuncuların tercih ettiği en pahalı ekipmanlar bende de var. Ben almıştım zamanda, hatta Razer Viper Ultimate'i daha yeni aldım. Bir buçuk iki hafta önce. Onlarla sizle beraber bir oynanış yapacağım. Ve hepsini zaten göstereceğim, hangileri ne var, klavyem ne vesaire diye. Uzun zamandır da gameplay istiyorsunuz. Gameplay videosu da olacak bu ayrıca. Ee, biliyorsunuz fazla gameplay asmıyorum açıkçası, fazla izlenmiyor diye. Ayrıca gençler gerçekten bunlara para harcıyorum. Bir şekilde böyle sizlere daha güzel kaliteli içerikler sunmak için bir para harcıyorum ve yatırım yapıyorum buraya. Sizlerden emeğimin karşılığı olarak sadece bakın yalnızca o kadarcık ne yapıyorum bilmiyorum. Sadece üç bin like arkadaşlar. Fazla bir şey değil. otuz bir bin aboneyiz. Sıkıntı bir rakamdayız ama olsun. O yüzden aşağı bakın. Orada üç bin yazmıyorsa like'ınızı bırakırsanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Eğer bana maddi ve manevi destek olmak isterseniz W Soldier kodunu kullanarak bana çok güzel destek olabilirsiniz. S S'lerinizi de aldığınız alışverişi e, Instagram'dan yollamayı unutmayın. E, sizlere çok teşekkür ederim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. E, videoyu sonuna kadar izlerseniz çok güzel olur gerçekten gameplay sevenler. Hadi bakalım videoya geç. Evet şimdi arkadaşlar Konforlu Kulübe doğru atlıyoruz. Madem en pahalı oyuncu ekipmanlarıyla oynuyoruz. Zaten şimdi söyleyeceğim hepsini. İlk bir atlayalım böyle, ölmeyelim mi? Boşuna konuşmayayım hani ölürsem diye. Ve dedim ki madem öyle yapıyoruz, iki yüz liralık da bir kostümle oynayayım dedim. Zaten biliyorsunuz bu kostüm videosunu daha evvel çekmiştim. iki yüz liralık bir kostümle de oynuyorum. Böyle iyice hani her şeyi tamamlamak istedim. Umarım keyifli olur yani. Hemen neyse inelim bakalım. Abi şuradaki S M G'ye indim mi? Vallahi Cupolop diye indim. Baba ben buradaki S M G'ye indim. Seni vuramadım bu dostum. Sen bayağı gittin zaten. Tamam, oradaki abimiz sıkıyor, güzel. Şu chest'i açalım hemen. Bu arada bayağıdır gameplay çekmiyordum. Bir azıcık heyecanlanmadım değil ha. Vallahi bak bir azıcık heyecanlandım yani gençler. Yalan yok. Allah'ım güzel bir şey, güzel bir şey. Ya. Tamam şuradan da bir big alırsak Allah razı olsun diyeceğim ya. Diyemedik. Tamam burada biri var. En alt katta. Hop otuz yedi bro. Dostum bizimle değilsin. Neyse güzel şekilde aldık. Tamam ilk killimiz yıllar sonra arkadaşlar, hayırlı olsun. Bu arada daha fazla gameplay istiyorsanız aşağıdan belirtmeyi unutmayın gençler. Abimiz geldi. Dostum biliyorum buradasın. Oh! Ya çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Ne yapıyorsun lan? Agam be. Agam benim be. <laughs> Neyse güzel aldık. iki yüz de materyalimiz var, hatta daha fazla. Sıradaki arkadaşlara devam edelim. Aa orada iki kişi var. Çok güzel. Hayır. otuz bir otuz bir. Ya dostum. Hayır ya. Bir dakika geliyorum geliyorum. Gitme. Ne olursun. Bir şey diyemem. Allah biri mi geliyor? Ay biri geliyor. Tamam. Gençler hemen göstereceğim. Şurayı bir temizleyelim. Evet. İki kişinin arasına daldık gençler.
Wow, be careful my friend. Woo! Nice. Geliyorum dostum. Tamam, aldık. Ha, gördüm, tamam, hiç materyalim yok. Kankacım hiç yok ama bende sıfır yani. Ohoho! Geliyorum. Geliyorum. Hayır hayır. Hayır dostum dur. Hop. <laughs> Toxic player. Kankacım bizimle değilsin. Evet gençler, tamam. Şimdi burayı aldık. Helikopter geliyor. Allah'ım bana gelmesin bro. Şöyle gidebiliriz, tamam. Gençler şimdi bahsediyorum şöyle. Zaten klavyemi biliyorsunuzdur illaki. Yani illaki görmüşsünüz. SteelSeries Apex Pro T K L bu arada sağ ekranda galiba. Zaten görüyorsunuz klavye cam yaptım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Yani farklı bir şey yapmak istedim. Ayrıca mouse'um Razer Viper Ultimate zaten şu an ekrana getirdim. Kendisinin fiyatı bin dört yüz lira. Klavye fiyatını söylemeyi unuttum. O da bin beş yüz lira gençler. İkisi iki bin dokuz yüz lira etti mi? Etti, tamam. Ve başka ne vardı? Kulaklığım var. Kulaklığım Cloud iki. En pahalısı bu değil. Fakat daha pahalıları var ama en iyisi kesinlikle bu. Çünkü zaten birçok profesyonel oyuncu bunu kullanıyor. İlla ki görmüşsünüzdür ya da biliyorsunuzdur. Ee, bunu da o yüzden kesinlikle eklemek istedim listeye. Monitörüm de gençler Asus V G A iki yüz kırk sekiz E'nin, kırk sekiz Q E'nin bir modeli. Onun da fiyatı şu anda dört bin lira civarlarında diye biliyorum. Umarım doğrudur. O yüzden en pahalı ekipmanlar ve pro oyuncuların kullandığı en fazla ekipmanlar bunlar. Aha, orada ağacın arkasında biri var. Geliyorum bro. Ya dostum. Geliyorum. Hop baba. Adam bana sarı pop verdi. Woohoo. Allah'ım çok teşekkür ederim. Tamam, çok teşekkür ederim. <gasps> Ya dostum. Ama benim minim yok ki. Allah dur, ne yaptım lan? Benim minim yok ki kanka. Zon da geliyor. Ya basamadık son anda değil mi? Woohoo! Ya dostum beni bir salın artık ya. Şunu basabilir miyim? Kankacığım şunu basabilir miyim? Benim balıkçıklarım var ama senin neyin var gerçekten bilmiyorum ya. Gel bakalım baba. Hı, basamadım tuşa. Ya dostum.
Hani gerçekten beni bununla bu kadar uğraştırdın ya. Sana gerçekten hiçbir şey demiyorum. Altta flopperlar vardı. Ah! Uh! Oo gençler. Gençler. Elim ayağım titredi bak. Yemin ederim elim ayağım titredi. Allah çok korktum ha. Bu arada harbi bir şey soracağım. Delikanlı gibi ama cevap veriyoruz, okey mi? Gameplay'leri özlemiş misiniz? Daha fazla isteyenler şu saniye videoyu durdurup like'ını bırakabilir mi? Harbi bak, delikanlı gibi ama. Aha, orada bir elametler dönüyor bro. Kankacım size doğru geliyorum ben izninizle bu arada. Altları da kırdı. Ee, nereye gitti R P G'li arkadaş? Aha orada. Bak bak. Aga. Hayır sabit kal. Hayır yapma. Yapma. Ya dostum. Zone geliyor be guys. Oo. Yes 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 yes. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aha orada. Heavy sniper var ya. Evet. Gençler bir tane bile vuramadık arkadaşlar. Bir tane. <laughs> Bir tane bile vuramadık. Dört kişi kalmış lan. Yuh. Aha. Woo! Get wrecked bro. <laughs> Gençler gaza geldim bu arada. Kusura bakmayın kulaklar cici olduysa. Allah affedin arkadaşlar. Aa o ne lan? Bir şey çıkardım. <laughs> Aha. Geliyorum. Geliyorum. Bekle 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 bekle. That is coming. Hayır. O hepsi orada. Bakın. Hayır hayır. Ya dostum. Oh. Ödüm kopardım. Aa bir canı var. Gençler sadece az vurdum. <laughs> Cümleye bak yalnız. Aa burada. Geliyorum. Tamam geldim. Geliyorum. Oh! Be careful my friend. Uy yoruldum lan. <laughs> O da bassın ben de basayım, hiç problem yok kanka. Ya dostum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa, elli beş. Let's go guy. <laughs> Gençler çok güzel bir gameplay oldu. Vallahi gameplay oynamayı özlemişim. Yalan yok. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir. Hem ekipmanlarımı gösterdim hem klavye cam vesaire vardı. Zaten hepsinin fotoğrafını gösterdim. Ekipmanlarım bu şekilde. Sizler sayesinde gerçekleşti hayallerim. İnşallah sizin hayalleriniz gerçekleşir. Her neyse daha fazla gameplay istiyorsunuz lütfen yorumlara. Abi çok keyifliydi istiyorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın. Bay bay.